Merhaba, bir yeni video ile daha karşınızdayız. bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihli Eskişehir Ticaret Borsası'ndaki fiyatlara bakacağız. Buğday fiyatlarıyla başlayalım. Üçüncü derecede beyaz buğdayımız yedi bin yüz elli lira ton fiyatından işlem görmüş. Birinci derecede kırmızı buğdayımız yedi bin liradan. İkinci derecede kırmızı buğdayımız altı bin sekiz yüz elli ve altı bin dokuz yüz liralardan işlem görmüş. Üçüncü derecede kırmızı buğdayımız altı bin beş yüz altı bin yedi yüz. Bir diğer üçüncü derecede buğdayımız altı bin yedi yüz altı bin dokuz yüz liradan işlem görmüş. Diğer kırmızı buğdayımız dördüncü derecede altı bin üç yüz liradan işlem görmüş. Arpa fiyatlarına baktığımızda birinci derecede altı bin üç yüz altı bin üç yüz elli lira ton fiyattan işlem görmüş. üç yüz doksan yedi ton arpa satılmış. Eskişehir Ticaret Borsası'nda arpa olarak durum gayet güzel duruyor. İkinci derecede arpamız beş bin sekiz yüz liralardan. İkinci derecede bir diğer beyaz arpamız beş bin iki yüz, pardon, altı bin iki yüz altmış iki ile altı bin beş yüz lira fiyat aralığında işlem görmüş. Yaklaşık burada yüz otuz dokuz ton. Bir de burada kepek fiyatımız var. Hayvancılıkla uğraşan arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz bilir. Kepek buğdayın kabuğu oluyor. Un değirmenlerinde un üretildikten sonra, buğdayın içinden un alındıktan sonra kalan kısım kepek oluyor. Kepek, kepek fiyatımız da üç bin yedi yüz elli dört bin lira arasında kilogram fiyatı değişiyor. Hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimiz bilir. Şimdi şurada şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi kepek üç bin yedi yüz elli lira. Şunu alalım. Buğdayımızı da şöyle en pahalı buğdayımızı alalım. Eskişehir'de yedi bin lira. Yani üç bin iki yüz elli lira. Şimdi kepeğimiz üç bin yedi yüz elli lira. Bir kilo buğdayı sattığımızda yedi bin liraya satıyoruz. Hayvanlarımıza kepek ihtiyacını karşılamak için, hayvanlarımızı beslemek için bir ton buğday sattığımızda satış yerine traktörümüze dolduruyoruz, gidiyoruz. Buğdayımızı satıyoruz yedi bin liradan. Geri dönüyoruz. Toptancıya gidiyoruz. Kepeğimizi geri alıyoruz. üç bin yedi yüz elli liradan. Elimize ne kalıyor?
üç bin iki yüz elli lira. Yani biz ne yapmış oluyoruz? Unumuzu, buğdayımızı yedi bine verirken bizim buğdaydan çıkan unumuz üç bin iki yüz elli liraya gitmiş oluyor. Yani burada çok şey var. Yani yedi bin liraya satılan buğdayın kabuğu, hani hayvancılık sektörü olmasa şu kabuğu hiçbir yere hiçbir şekilde satılmayacak. Bu değerlendirmek çok zor olacak. Ellerinde dünya kadar ne olacak? Buğday kabuğu olacak. Kepek dediğimiz şey. Ama fiyatına baktığımızda üç bin yedi yüz elli dört bin lira. Yani bu işler acısı bir durum. Hani şunun bin lira bin beş yüz lira gibi bir şey olması lazım. Hayvancılarımız da biraz para kazansın. Bunlar fabrikalar bunu çok iyi kazanıyor. yedi bine alıyor. Kabuğunu dört bin liraya satıyor. Olacak gibi değil. Ne yapalım? Durum böyle. İnşallah bu durumlar düzelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.